Ben Tuğçe'yle daha yakınım. Bu bir gerçek. Elif'le de çok uzak mıyım? Değilim.
Öyle bir İşte bana bu...
O sence, o sence. Ama sana bunu dile getirirsen olayları büyütüyorsun, bağırıyorsun. Fikrimi söylediğim zaman görmüyorsunuz oluyor, anladın mı? Burada en iyi arkadaşım da olabilir. En sevmediğim insan Berna'yla anlaşamıyorsam bir gün Berna iyiyse Berna'ya da söyleyebilirim.
Yeni bir ödül oyunda birlikteyiz. Sizi buradan, buradan alıyoruz. Başa baş bir mücadele. Alın düştü. Çok düştü. Şimdi Adem düştü. Başa başlar şimdi.
Benim için Survivor kendi başına ayakta kalabilmek. Ben kendi başıma da ayakta kalabilirim. Ben buraya birlikte olmaya gelmedim insanlarla.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.